Selamünaleyküm arkadaşlar. Windows 10 22H2'nin açılış süresini kontrol edeceğiz. İki farklı versiyon kurduk bu kafeye. Şimdi kronometreyi başlatacağım. Abi bilgisayarları yeniden başlat. Tıkla abim. Şu anda kapandı. Bilgisayarlar açıldık. Windows geldikten sonra CCBot taramaya başladıktan sonra kronometreyi başlatacağım.
12 lira.
Şu anda başlattım.
Orta kapandığı için.
Şu anda bilgisayarlar açılıyor. Bakalım kaç saniyede açılacak. Ekranda biraz parlak olduğu için mecburen uzaktan çekiyorum. Şu anda 13. saniyede bilgisayarlar. 15. saniyede birisi düz versiyon, birisi
Döner. Ondan
32K versiyon olarak kurduk.
kişilik şey.
Şu anda 30. saniyede bilgisayarlar açıldı.
Yok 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 yok.
37 saniyede bilgisayarlar ekrana geldi. Toplamda 32 saniyede masa üstüne çıktı. 37. saniyede geldi bilgisayarlar. Bu şekilde. İkisi de Windows 10 Pro. İkisi de 22H2. Ortalama 30 saniyede açılıyor. Bütün kafenin de toplam açılışı da aynı süre. 40 saniyede 35 bilgisayar aynı anda açılıyor. Güzel bir süre. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.